Dön dön dön. Dön. Dön bana. Beni ısırmadan döneceğim. <laughs> Oğlum bir dakika. <laughs> Evet, ben de seni seviyorum Baron.
Gel oğlum. Baron. Gel babaya. Şşt.
Hayatta.
Spa.
Hayatta. Bırak. Attım. Nereye atmışım? Hadi. Hadi al oğlum al. Çok, çok emek verdin, al.
Bu arada Karavel'in bebeği yiyor yalnız, farkında mısın bilmiyorum ama.